bin beş yüz kişi havadan, iki bin kişi karadan. Buzul Dağı'nı Ocak ayında iki komando taburu yürüyerek geçti. dört bin küsür metre olmuş şey biliyorsunuz Buzul'un. Aslanlı ve Demirli geçitlerinden geçerek şeye girdik ve Ocak ayında. Eksi otuz kırk derecede girdik. O gün akşam hava birden kapattı. Biz bu çanakta kaldık. Ben dahil. Beş gün. Erzaklarımız bitti. Gece kar hiç durmadan yağıyor. Ve hiç kıpırdayamıyoruz. Ateş edemiyoruz. Bütün bölge, bütün o yarların üstü tonlarca kar. Bir silah patlasa binlerce ton kar hepimizin üzerine düşecek. Bizim erzaklarımız üç gündür bitti hepsi. Erzak önemli de değil. Soğuk. Beşinci gündeyiz. İki buçuk üç metre kardayız. Karın içindeyiz.
Kar durmadan yağmaktadır ve P K K mağaralarda saklanırken o dev çanakta binlerce Mehmetçik kar altında beklemektedir. İkmal de yapılamadığından askerlerimiz hem açlığa hem de soğuğa karşı müthiş bir mücadele vermek zorunda kalır.
O hem doğayla mücadele ediyorsunuz, hem her an düşmanın yapabileceği bir e, ters hareketle karşılaşmaya karşı tedbir almak zorundasınız orada. Her gün gündüz bulunduğumuz yerde gece bulunmuyorduk, gece bulunduğumuz yerde gündüz bulunmuyorduk. O kara rağmen. Bulabildiğimiz, tabii işin gizliliği de ortadan kalktığı için bulabildiğimiz ağaç, dal ne buluyorsak yakıyorduk. En son çok ilginçtir ve bu hayatımda büyük bir hatıradır. Tugay komutanımız bizzat bize tüfeklerin kabzelerini bile yakabileceğimiz yetkisini ve emrini verdi.
Emir verdim. Üçüncü geceden sonra. Bütün arka çantalar, içindeki teçhizat, Gerekirse tüfeklerin dipçikleri dahil. Hepsini yakın.